Arkadaşlar şu an Doğa köyündeyiz. Ve Doğa köyündeki deredeyiz. Çatalca'dayız. Yanımda
Yere geldi.
şöyle Dri de var yanımda.
Uzaklaştırıp gösteriyoruz.
O da video çekti. Ve dere şöyle.
Bu arada Harford da şu an video çekiyor. Harford, mer Harford merhaba de.
Hmm, merhaba. Dri sen de merhaba de.
Merhaba.
Tamam. Arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Tek başıma gidiyorum. Aslında arkamda babam da var. Arkamda arkamda var aslında. Tek başıma gitmiyorum.
Bak orada gelincik var.
Ne var?
Gelincik.
Ne var?
Çiçek, gelincik çiçeği var bak. Kırmızı çiçek var ya.
He. Çok güzelmiş. Neyse boşver. Çiçeği. Ay neyse anneme verebilirim aslında. Neyse koparmayayım şimdi. O da bir canlı.
Bravo sana.
Şuradan geçiyoruz. Tamam şimdi işimiz zorlaştı. Neyse babamın elinden tutuyorum. Böyle kolay olur. Ay, heh, gel. Çiçeklere basmayalım arkadaşlar.
Bak kurbağalara bak, kurbağalar altına bak yere. Bir sürü kurbağa atladı, gördün mü? Bak bu taraf.
Ve buradayız.
Bak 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 kurbağalara bak.
Arkadaşlar buraya gel.
Bak Eren kurbağa burada bak. Görüyor musun? Bak atladı suya bak.
Neyse zaten benim gerçek ismimi biliyorsunuz. Zaten babam dediği için sorun yok. Babama şimdi artık Eren, Eren deme.
Tamam tamam. Duyulmamıştır. Duyulmamış.
Tamam. Arkadaşlar kurbağaları arıyorum şu an. Kurbağaları arıyorum. Kendimi çevireyim. Kurbağa. Baba kurbağalar nerede?
Şuraya, şuradan suyu çekerek, suyu çekerek şu tarafa doğru yürü. Ben hemen kenardan atlayacaklar bak şimdi.
Çiçeklere basmak zorunda.
Kesin çiçeklerin arasındadır bak şimdi bak. Bak atladı, gördün mü? Bak atladı bak. İşte bak bak.
Atladı.
Bak bak burada çok büyük bir kurbağa bak.
Nasıl?
Geçti. Kay, suyun içine girdi. Üç tarafa doğru yürü. Bak şöyle kenara çekerek git. Tamam mı? Bak onun, o, videoda görünecektir atladıkları. Bak atladı.
Ay atladı. Atladı bir tane daha. O sırada kafama atlıyormuş.
Evet. Ee, tamam geri dönüyoruz.
Tamam. Arkadaşlar şuradan gidelim artık. Buradan gidelim.
Yukarı çıkalım mı? Diğer tarafı da çek.
Şuraya, şuraya gidelim. Azıcık taş fırlatalım. Azıcık taş fırlatalım.
Arkadaşlar elimde kamera olduğu için çok uzağa fırlatamıyorum.
Ben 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 tutabilirim.
Tamam. Oy. Az daha karşıya fırlatıyordum ha. Ya çok yakına gitti. Bu nasıl olacak? Aa. Ellerim kirleniyor.
Al.
Arkadaşlar sizin izlemeniz için ellerimi kirletiyorum burada. Şuraya fırlatacağım. Oo. Dur, kocaman bir taş bunu fırlatacağım. Dur, kocaman taş değil ama odun var.
Şöyle.
Şunu ne?
Şu tarafa doğru.
Bu tarafa doğru fırlatacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey. Oh. Şimdi ince ama uzun bir odun fırlatacağım. Ve boyu neredeyse benimki kadar ve şuraya yetişemiyor ama yakın. Uzun uzun ama cırıl cırıl odun. Çok bir şey. Şimdi kuzenimin yani kuzenimin en sevdiği karakterinin ultisini yapacağım. Çok ses çıkmadı. Arkadaşlar şimdi çok değişik bir şey değil.
Hadi gel oraya gidelim.
Basıyorum buraya. Basmayacağım tabii. Şaka yaptım ya bas.
Eren.
Bakın durayım derken
Babacım bak.
Eren ne diyecektim ama neyse. Oha! Beş yok. Yani ben hiç yapamıyorum. Yani bu arada nasıl yapıyor? Böyle, bu kadar böyle bir taş.
Bak şöyle bak. Şöyle tutacaksın, tamam mı? Şöyle atacaksın. Suyun yüzü paralel, suya paralel atacaksın. Sağ elini getir, baş parmağını getir. Heh. Heh. Öyle değil, böyle. Paralel atmadın. Bak, suya paralel gidecek Eren bak.
Paralel mi?
Bak böyle.
Çok güzel bir taş o. Öyle değil bak. Eren.
Tamam, o taşı almaya gidiyorum. Paralel gideceğim.
Şöyle değil. Şş. Bak şöyle gitmeyecek. Böyle gidecek.
Ha.
Gibi.
Şöyle.
Hadi gel. Diğer tarafa geçelim. Gel.
Kamerayı bana verebilirsin.
Evet, zorlu bir dağ çıkışı.
Ben çıkacağım. Ben kendim çıkacağım. Elimde kamera varken çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıktım. Buraya. Çıktım oraya. Çıkıyorum. Buradan gitmeyelim arkadaşlar. Şuradan gidebiliriz. Tamam. Tamam. Lan Dri çok mutsuz. Azıcık dereye bakalım. Bu arada şu an tek başıma iniyor, iniyorum. Şöyle dere. Dri. Dri izleyin. Arkadaşlar azıcık sizi başka yerleri gezdirelim. Dri şu an alıyor arkadaşlar.
Ne oldu Ali?
Oyun bitmedi. Size bir sürü odunun olduğu yere göster göstereceğim. Koşuyorum. Çok yavaş koşuyorum ama. Böyle bir sürü. Azıcık tung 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 sahura. Arkadaşlar tung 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 sahura. Bir, iki. Lan dokuz kere sahura kalkmadım. Şu an evimde değilim, o yüzden beni üç kere dövdü. Dokuz kere sahura kalkmadım çünkü. Arkadaşlar. Bak beni üç kere dövdün, tamam mı? Tung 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 sahur. Tamam. Arkadaşlar azıcık derenin başka tarafını izleyelim. Buradan. Buradan in, buradan inelim.
Oradan imkansız. Şuradan inebilirim.
Kanka baba baba ben inerim valla. Ben inerim.
Sahip çıkıyorum anne. Barella Nutella. Ben kendim inerim. Yardımına ihtiyaç. Doğayı kirletiyorlar arkadaşlar.
Lan bir sürü taş var ya.
Ama kirli olabileceği için almıyorum. Ay.
Bak ben yapıyorum mu?
Kocaman taşlar var burada. Oo. Şunu alıyorum.
O taş atmak olmuyor, kaya atmak oluyor bu. Kaya atıyorsun sen.
Kaya ya. Ay.
Oğlum.
İleri atacaksın.
İnsanlar dizmişler. Farkında mısın?
Taşıyamıyorum. Elimde kamera var. Arkadaşlar.
Bak ne yaparsın biliyor musun? Taşı atarken gö- telefonu atarsın.
Baba kamerayı tutar mısın? Baba kamerayı tutar mısın?
Oo, güneşe bak ama.
Sadece erkek çocuklarının olması.
Oo, balığı vurdu.
Lütfen. Oha.
Al al.
Bunu alıyorum, bunu, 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 bunu.
Ne kadar büyük atınca o kadar iyi mi oluyor Eren?
Sadece bizimki değilmiş. Bak adam da kaya atıyor. Ya.
Lan!
Lan!
Kocaman balık. Gel şu temize, temize suyunu.
Baksana.
Temizle.
Kendin düşeceksin hadi.
Yüzümüzü gel. Gel sana sileceğim.
<laughs>
Ben ıslattım, sana silerim. Bak ben geldim tuttum. Üstüne bak ne yaptın. Ben de seni suya atacağım. Seni suya atacağım.
Ciddi korktu çocuk ya.
Gel.
Oğlum ne yapıyorsun? Ayağına düşürecek Allah.
Bak.
Gel hadi gel.
Küçücüksün.
Yardım edeyim.
Ayağını.
Heh, onu al.
Uzağa koymak.
Yavaş.
Bak abiye söyle, bak ben kocaman atıyorum de.
Hiçbir şey olmadı.
Bak abisi kocaman atıyor. Oo.
Büyük olunca ne oluyor yani? Biz, benim bildiğim küçük taş atılmaz mı?
Evet.
Güneş dikkat.
Sektirilir suda.
Güneş dikkat.
Baba biraz daha
Bak orada var büyükler.
Hasta bunlar ya.
Bak arkana bak. Arkanda.
İnsanlar dereyi boşaltmış, buraya dizmişler.
Ay,
Dikkat et.
O büyük ya, bir şey olmaz ona.
Kafana kum.
Düşmez.
Eren bak karga da var orada.
Karga Crow.
Evet.
Ben Brawl Stars karakteri. Baba benim ellerimi saçma. Buradan ben geçerim.
O taşa basarsan devrilir.
Gel bir yaptım. Gel sen.
Ayağın ıslanıyor Eren. Gel bana. Tut beni, beni tut.
Ay.
Bak kargaya bak.
Karga da kargadan korkuyorum bu arada. O zaten vuracak bir şey yok.
Buradan atabilirsin.
Oha, kaç metrelik odam bu? Lan ayağım ıslandı. Lan
Ayakta.
ayakkabımı feda ettim buradan geçmek. Yeni ayakkabımı feda ettim. Ayakkabımı kirlenmek. Tek başıma buradan geçmek yok.
Hayır, hayır. Kaydı durduralım mı? Eren olmadı, ayakkabı, ayakların ıslanacak.
Güneş yeter lütfen.
Elimi tut. Şuradan, şuradan.
Tırmanıyorum.
Şuradan Eren.
Buradan
Güneş ben çok yoruldum. Biraz daha dedim, biraz daha oldu anneciğim.
Şurada büyük su var hadi.
Burada yürümek çok zor. Ver baba, ellerim kurudu. Şimdi tek anlayacağımız Dri bulmak. Lan Dri hala ağlıyor. on on dört dakika, on beş dakika olmuş, Dri hala ağlıyor, ağlıyor ya. Bitmedi.
Oraya gitme. Oraya gitme. Ali ya biriniz yakalayın.
Bırak gitsin Eren. Peşinden gidersen.
Arkadaşlar. Arkadaşlar size trambolini falan göstereceğim. Bak Dri de şurada. Arkadaşlar görememiş olabilirsiniz. Ben de kameradan göremedim. Şurada park var. Park. Şurada trambolinde zıplıyorlar. on beş buçuk dakika olmuş. Şurada da oyun alanı var bir tane. Arkadaşlar on altı dakika video çektim. Görüşürüz. Bay bay.